Evet arkadaşlar, bugün ne var? Banban sekiz işte amına bakacağız bakalım. Neler bize verecek. Hemen yarak sarı. Garden of Banban sekiz devir. Sitamı çıktı. Ama abi sadece Sitam'ın fotoğraflarına bakmak için geldim. Gönlüm belge edenmemek için hırsız gittim abi. Ama siz bakarsınız ya. Bakın şurada şöyle şeyler var. Gamtrarı gitmiş. Sonda. Ne alaka? Tamam. Üçte bir şey var nasıl? Yine Arnold tam diye düşünüyorum. Arnold mı? Dur abi. Arnold tam galiba. Evet evet Arnold tam. Görüyorum derdi ama bakmayacağım. Yemin ederim bakmayacağım derdi ama. Neyse başka yere gidelim. Tamam. Bu değişik bir şey ama. Bakın abi. Bu kaçta ilk çıkmıştı? yediden sonra hangi Ağustos'ta bilmiyorum ama. İlk bu vardı abi, tamam mı? Sonra yirmi bir Ağustos olamaz. Böyle bir hale, böyle bir karaktere geldi. Şurada Up falan Google Play var. Şurada anti devir gitmiş. Burada bir şey basamıyorum. Bu star mı? Bu değişik. Değişik bu. Baksana bunun sitamı değişik. Buradan çıkar mı? Şuna bak bak.
Onun derisi zaten vefat etmişti. Evet. Şurası takip diyor Banban sekize. Abi takibe gerek yok. Çıkak abi. Onun çıktan takip, takip edelim. Yemin edelim. Ederim var. iki yüz yirmi beş değmem yani benim gidelim oraya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hapishaneden kaçış simülatörüne hepiniz hoş geldiniz.
Bakalım.
Hapishaneye girmek kolaydır. Bir eleştiri yazarsınız, hapishaneye düşebilirsiniz. Ama çıkmak her baba yiğidin harcı değildir. Kaldı ki hapishanede böyle bir sert olmazsanız sizi oğlan yaparlar.
Oo.
Gelen vurur, giden vurur. Kendine sahip ol. Yoksa seni de düzer. Ben size hapishanede nasıl can kaybetmeden çıkılır onu göstereceğim arkadaşlar. Haydi kader mahkumları, yeni oyuna başlıyorum. Like'larınızı bekliyorum. Hiç sert biri olmadım ben çocukken.
Bu değişik bir şey.
Beynimi kullandım, yumruklarımı değil.
Bakın.
Okulda sahte sinema biletleri bastım. Sonra süpermarkette ücretli otopark dolandırıcılığı yaptım.
Değişik sistem. Bakın lan.
İnsanlar yeleğin otorite anlamına geldiğini düşünüyor. Bir sürü olmadığını hiç söylemedim.
Böyle bebeği koymuş orta.
Yani dolandırıcı olarak girmişiz, sert bir insan değiliz. Yetişkin olunca ücretsiz bir konser için sahte bilet sattım. Bu da var ya, anasını bile sahtesini çıkarır satan bir insandır.
Sonra baktık. Gördük.
Hakimin hiç espri anlayışı yoktu. Sıradaki durak hapishane. Şimdi burada tulumla oturuyorum. Buzdolabı kaldıran adamlarla çevrili. Benlik değil ama burada uzun süre kalmayı planlamıyorum.
Bu sistem.
Bir arkadaşım mesaj attı.
Bu değişik bir şey.
Beni buradan çıkarmak için bir planı varmış. Sadece birkaç alet, akıllı takaslar ve belki bir kaşık lazım. Şiddet yok, kaos yok. Sadece temiz ve akıllıca bir kaçış.
Anti yok, i ost ant ant yo it it.
Şimdi arkadaşlar tabii ki de ben dolandırıcılıktan girdiğimi içeride söylemeyeceğim. Öyle yaparsam beni hafife alırlar. Üç kişi yaralanmışım tarzında davranacağım herkese. Hapishaneye hoş geldin.
Burada yorum kişi atmış.
Hapishaneye hoş geldin. Günler birbirine karışmaya başladı.
Bu ne abi?
Artık en sevdiğin oyunu oynayamıyor ya da favori dizini izleyemiyorsun.
Kalk.
Nasıl yani? Hapishanede Game of Thrones izleyemiyor muyum? Buradan çıkma zamanı geldi. Kaçış için bir planım var. Ancak onu hayata geçirebilecek misin? Sana bile geçirdim. Çok güzel arkadaşlar. Herkesin kendi özel odası var. Bu da gece uyurken şişlenmeyeceğim anlamına gelir. Yani öyle umuyorum. Ee, çok kullanışsız bir klozetimiz var.
Evet, Garten of Banban sekiz
Musluğumuz var. Sabun koymamışlar. Mahkumlar elini yıkamasın diyorlar yani.
bütün arası burada ne bir try videosu
İstatistikler. Maksimum enerji elli, mevcut enerji elli. Çevikliğim sıfır şu an. Hapishane saygınlığım sıfır. Daha kimse beni tanımıyor ki ama.
yayınlanmış.
Hapishanede asla yumuşak olmamalısınız.
Buradan gidelim abi.
Bakışlarınız bile sertlik içermeli. Şimdi ilk görevim yataktan mektubu al. Hapishanenin altında terk edilmiş bir metro tüneli var. Kaçmak için tek yapman gereken
Şimdi sitemına bakabiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi abi. Şu altta ne var?
Ondan sonra çıkış tarihi alakalı bir konuşak. Bakın iki yüz yirmi beşte çıkıyor dedim.
Bedavaya headless almak. Geçenlerde bu eşyanın benzerini nasıl yeni Robux alabileceğinizi göstermiştim.
Zaten amacımız
Bugün ise abi bu eşyanın çok benzerini bedava bir şekilde yapacağız. O zaman hızlıca nasıl yapacağınızı göstereyim.
amacımız iki yüz yirmi bir yani.
Ama göstermeden önce de söylemiş olayım. Bu eşyalar çok hızlı bir şekilde kaldırılabiliyor veya Robux'lu hale gelebiliyor. O yüzden bu tür eşyalardan hızlı bir şekilde haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi ise bu eşyanın benzerini yapmayı gösterme zamanı. Almamız gereken eşya aha da bu. İsmi gördüğünüz bu şekilde geçiyor.
Bakın göstereyim iki yüz
Şimdi karakterime en basitinden bir bacon yaptım. Ve bu gösterdiğim eşyayı taktığım zaman bakın bacon nasıl gözükecek. Ve hazırsanız gösteriyorum ve aha da bu şekilde gözüküyor.
yirmi beşte çıkıyor. Bakın şurada da
Şöyle abi item nasıl bir mantığı var hiçbir fikrim yok.
yarıyı göster abi.
Sadece önden baktığım zaman arkadaki beyazlar olabilir ama bunu da kapatabiliyorsunuz.
Bu Yaman oyun çıkıyor abi. Ağustos'ta yirmi bir Ağustos'ta ve çıktığı gün bence Garten of Banban beşe bir fragman gelebilir abi.
Ve görün abi artık taktığımız zaman kafamız resmen gözüküyor. Eşya sizce nasıl, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Bence gelir ya da dokuzuncu bölüme bir fragman gelebilir. Onu diyeyim yani. Ayrıca orunda biz ne yapıyoruz? Kraliçeyi uyandırıyoruz mu? Yoksa bir şeyler mi? Banban hayatın hain diğerlerini kandırma çalışması gibi duruyor artık. Evet, tam Garten of Banban olarak beş beşin şitamı. İşte ne zaman çıkıyor dersiniz? Bu pek yakında diyor abi. Neden pek yakında çıkıyor? Döndürsem daha çok yer görürsünüz diyorum. Bakın diyor ki bak burada bak şuraya bak. Şurada pek yakında. Peki pek yakın ne zaman biliyor musun? Kesin Garten of Banban çıktığında bu Banban beş de çıkacak. Ama bir tıra ileri gelecek. O tırayı da ben bilmiyorum. yirmi bir Ağustos'ta falan göreceğiz. Buraya gelirsek abi. İstek istesi istesini ekle. İstek listesine bakıyoruz. Lütfen giriş yapın. Tamam.
E hesap oluştur. Hesabınızı oluşturun. E-posta hiçbir şey. Hep işte. Şurada E U Polis Üniversitesi'nin tamamını sitemde görüntüleyin. Bu gördüğünüz yere basın ve buraya gelin. Burada Garten of Banban yedi var. Burada Mişk Banban, Banban sıfır, Unuk Y Gu et, Garten of Banban yedi yine. Banban artı, Banban dört, Banban üç, Banban iki, Banban bir, Ek H at Gumtu'ya, Değişik korkunç oranları, piyacı falan, ormancı. En sonunda gereken oran. Peki Banban yedi ne zaman çıkmıştı? Banban yedi on Mart iki yüz yirmi dörtte çıkmıştı. Evet. Bakalım ne olacak Banban sekizde. Görüşürüz. Var var.